Herkese merhaba. Bugün on Kasım. Bütün sözcüklerin arze düştüğü bir gün benim için öyle. Hiçbir ölüm bu kadar ölümsüz olmamıştı. Evet, atamız için söylenecek bütün sözleri herkes söylemiş olsa bile yine de eksik kalacağından eminim. on Kasım'da yas tutuyorlar. Üzüntü bize yakışır mı atam? Sana öldü diyorlar. Fikirler hiç ölür mü atam? Kullandığım harflerimde, üzerimdeki elbisede, tarihimde, matematiğimde izin hiç silinir mi atam? Kedere yok, yer yok bizde. Gurur duyuyoruz eserinle. Vatanıma ve milletime fedakarlığın unutulur mu atam diyor yine harikulade bir kadın şairin dizeleri. Funda Menekşe'nin e, yüreğinden damıttığı sözlerdi. Nice, nice, nice güzel cumhuriyetimizle birlikte yaşamayı niyet ediyorum ve diliyorum. Hepinizi yürekten saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Atama olan minnetimi hep birlikte sizin yanınızda bir kere daha saygıyla selamlayarak göstermeyi seçiyorum.